Gelecek kuşaklara. Sevgili çocuklarımız, sevgili torunlarımız. Belki inanmakta güçlük çekeceksiniz ama 1995 yılında yurdumuzda düşünce suçu diye bir şey vardı. Devletin hoşuna gitmeyen düşünceler yasaklanır, kitaplar toplatılır, filmler yakılır, tiyatrolar kapatılır, konserler, kongreler yasaklanırdı. Suç sayılan düşünceleri söyleyenler, yazanlar, hatta okuyanlar ve dinleyenler bile cezalandırılırdı. Tabii bütün bunlar vatanın ve milletin yüce çıkarları uğrunaydı. İnanılması güç bir başka şey de bu yasakları koyan, uygulayan veya kaldırılması için en ufak bir çaba harcamayanların tümünün demokrasi ve özgürlüklerden yana olmalarıydı. İşte size onları ve görüşlerini olduğu gibi sunuyor, yargıyı ise tarihe bırakıyoruz.
Çetin amacının Türkiye'yi düşünce suçu ayıbından kurtarmak olduğunu söylüyor. Parti içi muhalefetten çekinen Başbakan Çillerse batıdan gelen eleştirileri geçiştirmek için kısmi bir aftan söz ediyor. Hükümetin hedefi hiç değilse cezaevlerinde yatan 50'yi aşkın yazar ve aydının özgürlüğe kavuşmasını sağlamak. Ancak DYP'li bir grup milletvekili bunun özellikle bölücü teröre prim tanıyacağı inancında.
Hem bunu kaleme alacak, hem tebrik edecek, hem takdir edecek, hem de ondan sonra fikir, düşünce hürriyeti isteyecek.
Ben düşünce suçunu bunların düşünce suçlarına katılmıyorum. Ben şahsen devletin bölünmez bütünlüğüne kasteden suçları düşünce suçunu kabul etmem.
Sayın Başbakan peki?
Sayın Başbakan istese karşı çıkacağız.
Sayın Başbakan tek başına hareket edemez. Doğru Yol Partisi grubu var. Doğru Yol Partisi'nin tabanı var. Bu yasa iki sefer genel kurul salonuna indi. Bakanlar Kurulu'nda iki sefer bu yasa imza edildi, indi. Ne oldu? Yasa çıkmadı, çıkmadı, çıkamayacak, çıkmayacak.
Türkiye'de düşünmek suç değildir. Herkes dilediği gibi konuşabilir ve dilediği gibi yazabilir. Ama yazdıklarında suç teşkil eden bir şey varsa o zaman savcılar ve hakimler tabii ki harekete geçerler. 30 Mart 1995 gazetelerden. DYP Isparta Milletvekili Ertekin Durutürk, Bolu Milletvekili Yaşar Topçu, Afyon Milletvekili Ethem Kelekçi, Kocaeli Milletvekili İsmail Amasyalı, Erzurum Milletvekili İsmail Köse, Ankara Milletvekili Baki Tuğ, Balıkesir Milletvekili Cemal Öztaylan'ın başını çektiği bir grup milletvekilinin koalisyon ortaklarının öncelikli düzenlemeler listesine aldığı düşünceyi açıklama özgürlüğüne yönelik düzenlemelere karşı çıkacakları belirtiliyor.
Sayın Kırca, sizce düşünce ve ifade özgürlüğünün kullanımına sınırlar getirilmeli mi?
İfade hürriyeti özellikle bir devletin idare ettiği toplumun bir arada yaşamasını sağlayan asgari temel değerlerin icabında ceza kanunlarıyla da tehlike varsa korunmasına cevaz verir.
Sinop Milletvekili Yaşar Topçu, 15.11.1995. Türkiye'nin kutsal değerleri vardır. Bunun başında devletin ve milletin bölünmez bütünlüğü gelmektedir. Tasarıda DYP'nin ilkelerine de aykırı olarak devletin ve milletin bölünmez bütünlüğünü değiştirmeye müsaade etmek gibi bir anlayış vardır ki bunun ifade özgürlüğüyle ilgisi yoktur.
Eğer ki üretilen fikir güzel, hayra matufsa ülkenin bölünmez bütünlüğü içinde her türlü fikre saygılıyız. Demokratik hak deniyor. Doğru, demokratik hakları var. Ama bu ülkenin bölünmez bütünlüğüne sirayet ettiği müddetçe demokratik hak falan değildir.
Düşünebilirsiniz, o ayrı şey. Bazıları söylüyor, ben kardeşim siz benim düşündüğümü suç sayıyorsunuz. Öyle değil bu iş. Siz yazıyorsunuz, birilerini tahrik ediyorsunuz, onlar da silahlanıyor ve devlete karşı ayaklanıyor.
Oltan Sungurlu, Çorum Milletvekili. Şubat 1995 Kim dergisinden. Düşünce özgürlüğünün sınırı var tabii. Hükümetin teklif ettiği yasanın 7. maddesiyle anayasa hudutları dışındaki her şey suç. Resmi görüş dediğimiz dışındaki her şey suç. Bölücülük propagandasının suç olmasını meclis yeni koymuş. Anavatan Partisi olarak hala bu görüşteyiz.
Sayın Nur içinde yatsınlar diyorum. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan Türkiye'nin bağımsızlığını, özgürlüğünü savunmak için mi idam edilmişlerdir? Yoksa Marksist-Leninist bir düzeni Türkiye'ye getirmek için mi idam edilmişlerdir? Bana cevap verebilir misiniz?
Verebilirim. Verebilirim.
Buyurun verin.
Onlar Türkiye'ye Marksist-Leninist bir düzeni getirme olanağına sahip değildiler. Onlar diyorlardı ki biz Türkiye'nin bağımsızlığını istiyoruz ama Türkiye Amerika'nın bağımlı politikası içerisindedir ve Amerika'ya bağımlıdır.
Sayın Çelenk, olayı saptırmayalım lütfen.
Biz emperyalizme karşıyız diyorlardı ama ülke bu durumdaydı diyorlardı.
Lütfen olayı saptırmayalım. Türk toplumu belli bir seviyeye gelmiştir.
Ve sonuna kadar izin verin. Onlar sonuna kadar 61 Anayasasını savundular. Doğru mu? Siz de bunu herhalde kabul edersiniz.
Peki 61 Anayasası bir Marksist-Leninist bir düzeni öngörüyor muydu?
Ama onlar anayasa düzenini ortadan kaldırmakla suçlandılar.
Soruyorum size.
Ve verilen kararın tartışmasına girmiyorum.
Onlar <clears throat>
Verilen karar baştan aşağıya kadar yürürlükteki yasaya da aykırı, hukuka da aykırı ve telkinlerle, yönlendirmelerle verilmiş bir karardır. Bunların belgeleri de vardır.
o zaman size bir sorum daha var Sayın Çelenk. Siz infazlarda da bulundunuz. İnfaz sırasında o genç çocuklar idama giderken dahi yaşasın Marksist-Leninist düzen diye gitmişler midir, gitmemişler midir? İfade eder misiniz bana?
Şimdi evet, Deniz Gezmiş'in konuşmasında Marksizm, Leninizm sözleri vardı.
Evet, söyleyin. Evet. Evet.
Ve ama faşizm de vardı, emperyalizm de vardı, bağımsızlık da vardı konuşmalarında.
Ben <clears throat> faşizme de, emperyalizme de, komünizme de sizden daha çok karşıyım.
Ve bir insanın Marksist olması suç değildir. İnsanların düşüncelerine saygı gösteriniz. Bugün çağdaşlığı savunuyoruz.
Yani
Siz insanları düşüncelerinden ötürü suçlamaya kalkıyorsunuz.
8 Ağustos 1994 gazetelerden.
Ankara Devlet Güvenlik Mahkemesi Başsavcısı Nusret Demiral, hazırlattığı Sivas davası mütalasında yazar Aziz Nesin'le Pir Sultan Abdal şenliklerini düzenleyen görevlilerin de idamla yargılanmasını istedi. Mütalada şöyle denildi. Aziz Nesin'in konuşmaları, sergilediği tavır, bir gün sonra meydana getirilecek olayların tahrikçisi olmuştur. Sivas'ta meydana getirilen toplumsal olay, devlete karşı bir baş kaldırmadır. Türk Ceza Kanunu'nun 146'ya 1 ve 3. fıkraları içinde değerlendirilecektir. Tahrik eden kişilerin teşvik eden kişilerden ayrı tutulması ulusu olumsuz etkilemektedir.
Mevcut kanunlarda kaldırılan maddelerin tekrar geri konmasını ben arzu ediyorum. Yani terör mevcut kanunların değiştirilmesiyle değil, mevcut kanunların korunmasıyla söz konusu.
Bunları biraz açabilir misiniz efendim?
Mesela 141, 142, 163 kaldırıldı. Bunlara hiç lüzum yoktu. Veyahut yeni terörle mücadele yasasında değişiklik getiriliyor. Bu değişiklikte de bakıyoruz cezalar azaltılmış. Terörde cezanın azaltılması terörü caydırıcı ortamın içine getirmez. Onun için cezaların ağır olması, daha ağır şekilde sokulması taraftarıyım.
Son olarak bir de uyarımız var. Yetkililerimiz ağızlarından çıkacak gelişigüzel sözlerin aleyhlerine delil olarak kullanılabileceğini, hemen ertesi gün bu müzeye dahil edilebileceklerini hesaba katarlar ve daha dikkatli konuşmaya özen gösterirlerse, bundan toplum olarak kazançlı çıkacağımız açıktır. Sevgilerimizle.
Aradan uzun zaman geçtiği için olacak büyüklerimiz unutmuşlar. Bu uyarıyı 11 yıl önce yapmıştık. 301. madde tartışmaları kızışmışken Türkiye Barolar Birliği Başkanı Özdemir Özok, Denizli'de yaptığı bir konuşmada dengeyi iyi kurmak lazım. Fikir ve düşünce özgürlüğüyle kutsal değerleri dengelemek lazım demiş.